Selam arkadaşlar, ben Dünya Kha'zix birincisi Zeff. Bugün sizlere hızlı jungle taktiğini göstereceğim. Öğretici bir video olacak. Ligim Challenger, bu hesapta Plat 3 serisindeyim şu an. Son maçlarımı kendimi tanıtmak için göstereyim dedim. Kha'zix ile 40 maçta %90 galibiyet oranım var. Bu hesabı da Challenger yapacağım. Şimdi maça geçelim. Ya Irelia. Ya abi oyun başlar başlamaz Irelia'nın beni pinklemesi çok saçma. Ortada bir şey yok. Adam bana flame atıyor yani. Hiç gereksiz yani bunlar. 30, 36 mıydı 38 miydi karıştırdım neyse. Şimdi Irelia Hero'yu bilmiyor. Sürekli onu gözetlemem lazım. Ölürse tilt olup oyunu satabilir. Bombacının durumu iyi. Irelia push atıyor. Bak. Bak abi gördün mü? Lee Sin çıktı oradan. Abi Irelia tam bir bomba bizim için şu an. Sürekli gözetlemem lazım. Bir savaşta orada olmam lazım. Irelia'ya çok rahat gank atılabiliyor zaten. Bir de bu adam da bilmiyor zaten. Sıkıntı büyük. Lee Sin buraya gelmiş olmasın. Bir tarayayım şurayı. Bak orada bir savaş oluyor. Bakın küçük haritadan bakıyorum hala. Gözüm sağ alt köşede. Hemen çarp atıp gidiyorum. Ulan oyun ses. Lee Sin. Ulan görmedim ya. Flash. Camille abi Camille geldi ya. Al onu al onu. Çok güzel. İyi iyi, Irelia kill aldı bari. Kırmızı mavi de aldı. Birkaç dakika daha dayak yemez. Şimdi hayır, sinsi kılıç değil. İki tane uzun kılıç. Uzun kılıçla başlamamızın sebebi karşı ormancıyı ormanda yakalarsak öldürmek. Abi o hareketler ne ya? Irelia ne yapıyorsun abi ya? Bak boş yere flash'ını harcadı orada. Bombacıyı çağırıyorum çünkü büyük bir ihtimal Lee Sin'e gelecek oraya. Bak Irelia yardım istiyor. Ölecek şimdi. Geldim geldim.
Bu Camille nereden gördü beni, hemen geri kaçtı böyle? Uçak hızında. Şuraya bir tarayayım. Aa, ward varmış burada. Ben de diyorum nasıl hemen böyle kaçmayı düşündü. O Lee Sin. Gel hadi. Gel bebeğim. Gel. Hadi nereye kaçıyor? Hop. Öldü. Sen de gel. Hop. Bu ölmüyor abi. <laughs> Bu ölmüyor. Şu an ölmüyor bu. Camille hasar yemedi. Orada farm vardı diye. Camille farmların yanında olduğu için Q hasar atamadı. Lee Sin kesin aşağı yengece gidecek. Bak yine bir savaş. Geldim geldim, devam devam, gir gir gir. Bottan destek. Ya şimdi Lee Sin gelebilir. Abi yine mi savaş? Ya Irelia ne yapıyorsun abi ya? Neyse bari iki yengeç aldık. Ulan Lee Sin yine mi geldin ya? Yine mi abi ya? Belan mısın abi sen, her yerden çıkıyorsun? Bu Lee Sin'deki özgüvene bak abi. Daha demin tek yedi, şimdi ormanıma girmeye çalışıyor. Hadi gel şimdi. Çok güzel. Şunu alır mıyız? Irelia. Abi yok ya, bu hasar yemiyor. Lee Sin'in red'i çıkıyor. Red'i alalım. Şuradan bir ward var mı Lee Sin? Şunu hemen seri bir şekilde almam lazım. Lee Sin gelecek, yetişebilir. Oha abi, Q kaçırdı. Geldi. Bak ne yapıyor bu Lee Sin orada şimdi? Burada burada gel. Ya Q yine kaçırdı. Gir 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 gir. Devam devam, gir gir gir. Çok güzel.
Oo, öleceğiz öleceğiz. Çık çık çık. Allah'tan kedi yaptı. Çık abi çık, öleceğiz biz. Vayne kill almış ama ölmüş. Olsun, out'ta kalsın kill, bir şey olmaz. Irelia kankam yine bize küfür ediyor diyecektim ama bizi övüyor. Abi öleceğim Lulu. Lulu öleceğim ben. Abi ben şuradan yürüyorsun, bir iki ok atsana şuna ya. Altı olmaya çalışıyorum abi. İnsan bir iki ok atar ya. Canım yok ki. Abi Vayne farm gibi gidip öldü ya. Farm gibi gidip... Abi bu ne? Ne yapıyor ya? Allah'tan farm'a öldü Lulu. Şuradan bir can toplamam lazım. Abi Irelia. Geldim geldim geldim. Bu Camille beni görmüyor şu an. Aa, Irelia öldürmüş. Lee Sin'i öldürdü sandım Irelia'yı da ondan ulti bastım. Boşa gitti ulti. Orman eşyasını bitirelim. Bir tane ayakkabı. Ward'ımızı da aldık. Şimdi arkadaşlar normalde hani jungle'lar direkt buradan red'e gider, kuşları alır, golemi falan alır. Böyle işte XP'de geri kalmayayım şeyine girerler. Ama ben böyle yaparsam oyunu kaybederiz. Çünkü bizim bot abi gördüğünüz üzere gerçekten sürekli ölüyor ve sürekli arama çevirdiler aşağıyı. Geliyorum. Gördüler beni. Burada ward yok. Yine şurada durmam onların agresifliğini engelliyor. Bari bot farm gibi ölmüyor.
Jhin abi olmadı olmadı, tekleyemedik. Lulu ne yapıyor? Abi yine mi öldünüz ya? Abi şaka gibi bir bot ya. Abi farm gibi ölüyorsunuz, ne yapabiliriz? Şuradan bir kuşları çalayım. Ya senin ben. Oha, iyi fakeledi. Orada öleceğimi anladım Q yedikten sonra. Flash'ı neden attım derseniz, flash'ı atmamın sebebi Irelia'ya kill gitmesiydi. Kaçmasın diye attım. Sonuçta Lee Sin'in bir kasmasının bir önemi yok. Lee Sin zaten gördüğünüz gibi 2-7 oynuyor. Lee Sin kill almasının bir anlamı yok zaten. Camille de toptan kill çıkarttı. Bizim bot yine Allah rahmet eylesin. İşte böyle bir botu nasıl taşırsınız arkadaşlar? Böyle taşırsınız. Orman dönmezsiniz. Sürekli o sizle savaşa gelirsiniz. Botu aslında biz 3'e 2 oynadık yani sürekli. Geldim, gir. Of güzel. Öl lan. Öldü. Vayne'e bak, Vayne yine kill aldı. Bekliyorum bekliyorum. Camille of mükemmel geldin. Hop. Vay, çok güzel ulti attırdın ya. Lee Sin'e yem olduk. Öl hadi öl. Süper. Şimdi zırh delmemizi yapalım hemen. İrelia yakalanma kanka.
Irelia'nın üstünde bonus altın var. Neye gidiyorsun abi sen? Naruto'ya vermek yerine flash'la kaçıyorsun o adamdan. Ya bunu bir taşıyıcıya verirsen ya Camille'e verirsen bu altınları. Ne yapacağız biz? O hakim. Abi Camille nereden gördü beni ya? Arkadan Sylas geliyor. Kaçamazmışım hiç. Lee Sin ne yapıyor? Orayı o kadar kötü oynadı ki Camille. Lee Sin dağlara Q attı <laughs> abi. İrelia topla orayı kanka. Camille nereye kanka? Abi Camille'in canını azaltmak imkansız ya. Ejderi alalım şöyle. Şu ejder bizi bayağı bir güçlendirecek. Biraz XP kasalım ya ormanda. Eğer ben normal jungle gibi dönseydim arkadaşlar, kesinlikle Irelia kaybetmişti midi. Bot da zaten kaybetti abi, farm gibi ölüyor. Ya bu oyunu kazanma ihtimalimiz sıfırdı ya. Sıfır. İşte hızlı jungle taktiği bu arkadaşlar. Sürekli işin içinde oluyorsun. Sürekli bak. Oyun başından beri Camille beni görüyor. Lee Sin beni görüyor. Karşı bot beni görüyor. Sürekli bunların içindeyim ben. Sürekli adamlarla iç içeyim. Dip dibeyim. Adamlar her an Kha'zix gelebilir düşüncesi içerisindeler. Bak sürekli adamların karşısına çıkabiliyorum. Sürekli. Rahat hareket edemiyorlar. Lee Sin gel buraya. Hop. O ultiyi attırmadık. Çok güzel. Lee Sin kesin flame yiyor. O yüzden böyle saçma hatalar yapıyor.
Buradan hiç yoktan bombacıya da bir kill aldırdık. Hiç gitmedim, topa bir kill aldırmış oldum. Kesinlikle arkadaşlar hızlı jungle oynayacaksanız orman ezbere orman dövmeye gitmeyin. Red'e falan gitmeyin. Savaş neredeyse oraya doğru yönelin. Orada oynayın maçı. Orada yaşayın. Orada varlığınızı gösterin. Bakın ben sürekli nehir bot mid arası oynadım. Lee Sin of abi o Q o hasar. Lee Sin'e bak ya. Ben kafa atıyorum. Şimdi kaç kaç oynuyoruz? 5-5-6 oynuyoruz. Ama oyun öyle mi gidiyor? Öyle mi işliyor? Hayır. Takım için KD'dan daha fazla kasmadan, daha fazla XP kasmaktan çok bak mesela Irelia bana 3 level fark atmış. Bunun bir önemi var mı? Yok. Takım için bunlardan vazgeçmek lazım. Yapacak bir şey yok. 8-1 oynuyor adam. Şimdi şu Irelia 8-1 oynadığına inanır mısınız? İnanamazsınız. Camille onu kaç kez alacaktı kim bilir. Ama o adamı onu 8-1 oynattırmak zorundasınız bir jungle olarak. Yoksa kaybedersiniz. Tek başınıza taşırsınız, taşırsınız evet. Ama bir yerden sonra siz de kesileceksiniz. Baksana Camille'e mesela Kha'zix hasar atamıyor. Çünkü Camille daha güçlü bir hero. Lee Sin gel buraya hop hop. <laughs> Atladığım gibi öldü. Bakın sürekli karşı ormanda oyun oynadığımız için Jhin ne yapıyorsun kanka? İşte bu oluyor. Sürekli karşı ormanda oyun oynadığımız için Jhin orayı güvenli sanıyor. Orada mesaj atmaya çalışıyor. Birbirlerine flame atıyorlar şu an karşı takım. Bak Sylas'ı izliyoruz diyor. Botu açalım hemen.
Ya o kadar gank attım ki, o kadar oyun içinde oldum ki. Karşı takım salmaya başladı şu an oyunu. Artık bunaldılar. Yani şöyle ağızda farm yapıp 2'ye 2 bot atamadılar. 1'e 1 mid atamadılar. O kadar canlar sıkıldı ki. Ejder'e gidelim. Şu ejderi alalım, sonra baron yaparız. Orada bir savaş oluyor. Lulu almışız orayı. Evet aldık, tamam. Benim gelmeme gerek yok. Oyun bitti şu an. Jhin AFK kalmış zaten öldükten sonra. Sinirden adam AFK kalmış. O kadar bota gittim ki adam şey diyordu, Kha'zix gel lan gel <laughs> diyor, sen de gel diyordu. Naut şey diyor, Camille Lee Sin'i reportlayın diyor. Bu arada seriye yeni girmişim şu an. Jhin'e bak, AFK değilmiş abi. Bilerek AFK kalmış. Yani orada oyundan düşmemiş yani. Bak burada nasıl küfür ediyor abi. Çünkü adamları oynatmadım. Sürekli daralttım. 3 tane honor gelmiş. Şimdi şu oyuna baktığımızda ben 7-5-7 oynuyorum. Irelia 10'a 1 6 oynuyor. Sözde bu görünüşte Irelia 10'a 1 6 oynuyor. Ama bu oyunu kim taşıdı? Bu oyunu kim hükmetti? Ben hükmettim. Hızlı jungle taktiğiyle böyle arkadaşlar. Yani KD kasma derdiniz varsa bunu yapmayın. Bakın şimdi şu Jhin 3-4 oynamış. Aslında 3-4 oynayacak adam değildi. Bu 12'ye 4, 20'ye 4 falan oynayacaktı. Bu Camille de işte böyle 3-7 oynayacak adam mıydı şu Irelia karşısında? Hayır. O son savaşa ben katılsaydım Irelia'dan daha hasarım fazla olurdu diye düşünüyorum. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Yavaş yavaş daha iyi anlatımımı geliştireceğimi düşünüyorum. Arkadaşlar şunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Beni izleyerek güle oynaya Kha'Zix'le Plat, Diamond çok rahat olursunuz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Video beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Taktik savaşlarında da ligim Diamond 4. Orada da Challenger'a kasmaya çalışıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.